Polonyalı paraşütçü gökyüzünde yaptığı akrobatik hareketlerle izleyenleri şaşırttı. Havada yürüyen paraşütçünün gösterisi gelecek şimdi ekranınıza.
Akrobatik hareketler yaptı, görenler şaşkına uğradı. Polonyalı paraşütçü Maja Kuczynska sıra dışı bir gösteriye imza attı. Uçaktan paraşütle atlayan sporcu ilginç figürlerle sergilenmesi güç bir şov gerçekleştirdi. Havada yürüdü, kendi etrafında üç yüz altmış derece döndü. Tüm bunları kilometrelerce hızla aşağı düşerken yaptı. Polonyalı paraşütçünün eğlenceli gösterisi sosyal medyada büyük beğeni topladı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.